Merhabalar, merhaba.
Bildiğiniz üzere bugün on beş Temmuz'un sekizinci yıl dönümü. Siz neler düşünüyorsunuz?
Merhaba.
Bizlerle paylaşır mısınız?
Evet, sekiz yıl oldu alçak hain darbe girişimi üzerinden eee, üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli üniformasını giyen, güvenlik güçlerimizin şerefli üniformasını giyen bir grup alçağın kalkışmasıyla eee, yaptıkları kalkışma aslında millete tosladı. Eee, bu senede eee, şeyin eee, mottosu milletin zaferi. Eee, millet iki bin on altı yılında sekiz yıl önce e, alçak darbe girişimine büyük bir e, tepki gösterdi. E, o tepki nihayetinde artık Türkiye'de e, bu, bu tür kalkışmaların olmayacağı, e, tekrar darbelerin yaşanmayacağı, kimsenin buna tevessül etmeyeceğini anlamış oldu bir takım güçler. E, iki yüz elli civarında kardeşimiz şehit oldu. Ben buradan hepsine rahmet diliyorum. Gazilerimiz vardı. Gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Ve ülkemizde bir daha böyle darbelerin yaşanmaması için e, demokrasinin sonuna kadar, siyasetin sonuna kadar, e, milletin iradesinin sonuna kadar gitmesi noktasında e, Türkiye'nin daha güvenli yarınlara, daha güzel günlere e, ulaşmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.